Selamünaleyküm arkadaşlar. Gel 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 gel. Kaçak geldi. Gel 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 gel. Hop, basket oldu be. Arkadaşlar çok güzel bir şekeri baska geldi. Aman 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 aman. Gel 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 gel. Gel kızım gel. Gel gel gel. Şunu hemen yakalayalım arkadaşlar. Şekeri baska. Gel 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 gel. Vallahi bugünkü kısmetimiz de baskaymış ha. Gel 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 gel. Şşş, korkutmayalım. Kuş yavru mermi gibi sıktı yemin ederim. Gel. Heh, gelecek gelecek. Gel gel. Gel bebeğim gel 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 gel. Ayakları leş içerisinde. Atla artık. Gel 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 gel. Evet. Hop, basket oldu güzelim. Aferin benim kızıma ya. Akıllı kuşları severim abi. Ama hemen almam lazım. Çok rüzgar var. Aman aman aman, az daha kaçıyordu elimden be. <laughs> Vallahi az daha kaçıyordu ama bak hayvana bak ya. Abi bir günde bize sağlam kuş gelsin ya. Allah rızası için ya. Bu nedir kardeşim ya? Oğlum piyasadaki bütün hasta kuşlar bizi mi buluyor ya? İyi. Yemin ediyorum var ya. Kendimi hastane odası gibi zannediyorum. Baksana ağzına nasıl açıp kapatıyor kendini ya. Rezil ölmüş hayvan ya. Akbaş kuşa. Ayaklar pislik içerisinde. Kadın kılı bile var ayağında kuşun arkadaşlar. Bunu hemen şeye atayım, karantinaya. Geç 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 geç. Allah seni nasıl biliyorsa ya. Oğlum size nasıl bakmışlar ya. Geç şuraya. Güzel ha şekeri. Hop. Senin orada biraz kal. Sana ilaç milaç vereceğim ya. Yemin ediyorum var ya. Arkadaşlar aldığım ilaçların yarısını bize gelen bu kaçaklara kullanıyorum. Kendim bir hayır kurumu gibi hissetmeye başladım artık. Gelenden geçenden para alacağım artık. Bu ne lan?
Ulan bir taneniz de temiz gelin. Noktada gördüm bak <coughs> tam şu sığırcıkların tepesindeydi arkadaşlar. Neredeyse. Mardin zannettim. Bir pırıltı attım. Bir baktım ki yere bir geliyor. Baska. Nasibimizde bugün baska varmış. Kuş uçuran da yok aslında ha. Vallahi. Ama kuş büyük ihtimal işten çiçek yapmış hayvan ama bir gram ilaç vermemişler ya. Gerçekten çok artık illet olduk ya. Yemin ediyorum ya. Bu ne arkadaşım ya? Arkadaşlar şu kuş için bir yorum, bir like alalım. Bir beğeni alalım. Kanala abone değilseniz hemen destek amaçlı abone olun arkadaşlar. Görüyorsunuz nelerle uğraşıyorum. Her şeyle bir anda yetişemiyorum ama elimden geldiğince hastaları toplamaya çalışıyorum. Görüyorsunuz. Ay yoruldum be. Vallahi yoruldum arkadaşlar. Bu arada nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Çektiğimiz videoları beğeniyor musunuz? Hoşunuza gidiyor mu? Özellikle izleyen arkadaşlar için söylüyorum. Şu an beni izliyorsan muhakkak bir yorum atarsan, bir beğeni atarsan senden bir şey eksilmez. Bangomuzun da kanadını açtık arkadaşlar. Mardinlerin de kanadı açık biliyorsunuz. İki tane bango, iki tane Mardin yabancı kuşumuz var. Onları da sizlerle ayrı bir video çekip uçuracağım arkadaşlar nasip olursa. Tam anlamıyla elime alacağım sopayı ve dördünü beraber uçuracağım. Bakalım içlerinden kaçan olacak mı? Kalan olacak mı? Hiçbir fikrim yok. Ama bunu sizinle beraber yapabilirim. Kümesin üstüne inip kalkmaya başladılar. Kendi kendine bir iki tur atıyorlar ama kuşlar hiç uzaklaşmadı. Uzaklaşınca neler olacağını bilemiyorum tabii ki, kestiremeyiz. Bunun için bu zevki, bu heyecanı beraber yaşayalım derim ben. Sizler ne dersiniz bilmiyorum. Bilmek için tabii ne yapmak lazım? Hemen bir yorum atmak lazım. Havalar da güzel bir şekilde değişmeye başladı. Artık güneşli günler bitti. Önümüz fırtına, yağmur, çamur. Şu an herkese, vatana, millete şimdiden hayırlı olsun dileyelim arkadaşlar. Kışa şimdiden merhaba demiş olduk. Deli gibi rüzgar esiyor. Bir haftadan fazladır. Bizim burası bir de deniz kenarı olduğu için arkadaşlar, bu rüzgar 2-3 katına çıkmış oluyor.
Kimse kuş uçurmuyor ya. Vallahi. Rüzgarlar yüzünden mi? Çevremizde kuşçular mı eksildi? Ne oldu bilemiyorum. Eskisi gibi hiç kaçak gelmiyor bize. Ama yapacak bir şey yok. Gelenlerin de zaten sahibi çıkıyor biliyorsunuz. Dönek yakaladık, sahibi çıktı. Bir iki tane daha bir şey tuttuk. Onların da hep sahipleri çıktı. Videoya bile alamadık arkadaşlar. Huu! Ha, kanat posta. Gel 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 gel. Gel gel. Bir tane daha kaçak arkadaşlar. Gel. Kon oraya. Kon. Kon. Döndü. Döndü. Gel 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 gel. Gelmiyor be. Hey. Ve arkadaşlar gitti. Hop. Kondu. Kondu oraya arkadaşlar. Aman diyeyim ha. Bango kalkacak zannettim bir anda. Mardinlerde falan kalkmadı Allah'tan. Bak bak benim erkek bangoya bak maşallah. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Vampir gibi geziyor maşallah. Vampir gibi. Aslana bak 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 bak. Hop. Gel. Gel babacığım. Gel. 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 Gel gel de şu kaçak gelirse harika olur. Bir günde iki taneyi yakalama fırsatımız olabilir. Kanat posta arkadaşlar. Kuş kanat posta. Çok uzak. Zoomluyorum. Kötü görünüyor. Gel gel gel. Baya uzak arkadaşlar. Zoom yapıyorum ama zoom'da çok şey oluyor, bulanıyor. Sete hadi oğlum sete. Sete. Getirin onu da bize be. Bak hop yabanilerin oraya düştü arkadaşlar. Bak. Alt çatıya düştü. Hadi kalk be. Ulan bizim dönek. Hey. Hey. Bir uçmadım ben. Bir tur attı ama. Kuşlar pırıltı görmeseydi. Vallahi arkadaşlar heyecanlı bir şey oldu ama kuş gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Gitti orada bak. Aa, orada ekmek atmışlar. Ekmek yiyor arkadaşlar. Demek ki çoktan beri dışarıda bu kuş. %100. Yabanileşmiş de olabilir.
Bak gitti kenara. Ya gel burada yem var, su var burada temiz temiz. Bu kuş demek ki uzun süredir dışarıda arkadaşlar. Büyük ihtimal. Ama biz bir daha deneyelim. Tipler fora. Ulan bir yavru alamadım bu sene şu tiplerden arkadaşlar. Hiç şansım olmadı ya. Yemin ediyorum çok üzücü bir durum benim için. Çünkü çok iyi yavrular veriyorlar. Komple full time şallı. Yani bunlar tip bile değil yani şuyla şu. Onlardan 10 gömlek daha üstü güzel kaliteli tipler çıkıyor. Ama gel gelelim ya tüye girdiler ya keyifsizleştiler. Ama yavru yumurta yokken cin gibiler arkadaşlar. Ne zaman ki yavru oluyor, yumurta oluyor, bu tiplerin başına bir şey geliyor arkadaşlar. Büyük ihtimal ya nazara... Aa, aşk yaşıyorlar arkadaşlar kümezde. Ama izin vermedi bak erkekler. Ya siz ne kadar haylazsınız ya. Tüh. Kuşun keyfini kaçırdılar. Bak dişiye bak maşallah, dişi kızgın. Bir yandan kaçağı izliyorum arkadaşlar. Bir yandan şu güzel tabloyu da sizlere çekmek istedim. Hadi bebeğim. Kimse yok hadi. Lan mavi. Çık dışarı. Çık çabuk. Çabuk çık. Çık lan. Çık oradan. Çık. Çık çabuk. Çık. Senin ağzına sıçtığımı. Kendi dişinle git eşleş. Hıyar. Hadi oğlum eşleşin. Kusura bakmayın. Size engel olmak istiyorlar ama. Ulan bunlara da destek olayım dedim. Bak erkek kaçtı. Arkadaşlar bu kuşun geleceği yok. Gitmiş orada bak hala ekmek mekmek bir şeyler arıyor. Bence biz ne yapalım? Videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Eğer gelirse videoyu devam ettireceğim. Gelmese zaten kuş orada. İlla ki inşallah gelir ki sizlere güzel videosunu çekebileyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.